Günümüzde kadınların fiziksel görünüm ve içsel sağlığına dair artan farkındalık, estetik ve kozmetik jinekoloji uygulamalarının önemini arttırarak kadınların özgüvenlerini yeniden kazanmalarına ve yaşam kalitelerini iyileştirmelerine olanak tanıyor. Peki kadın hastalıklarında estetik ve kozmetik jinekoloji uygulamaları nelerdir?
Genital bölgede birçok estetik işlem yapıyoruz. Bunlar neler olabilir? Kadınların geçirdiği gebelikler, yaşadıkları travmatik doğumlar sonrasında doğum kanalında daraltma ihtiyacı gerekebilir veya idrar kaçırma problemleri olabilir. Çok sık kilo alıp vermelerde gene doğum travmaları sonrasında yaşın ilerlemesiyle, menopoz döneminde hormonların vücuttan çekilmesiyle o bölgede idrar torbasının sarkmasından dolayı idrar kaçırma şikayetleri olabilir. Onlarda yaptığımız lazer işlemleri veyahut da ufak cerrahi müdahaleler yapılabilir.
Hamilelik sonrası vücutta oluşan değişiklikler kadınlarda estetik ve kozmetik jinekoloji uygulamalarına olan ihtiyacı arttırabiliyor.
Yine kilo alıp vermelerden dolayı veyahut da doğumlar sonrasındaki deformasyonlardan dolayı dış genital bölgede bazen volüm kayıpları olabilir. Onlarda da dolgu işlemlerini yapabilmekteyiz.
Kadınlarda estetik ve kozmetik jinekolojik uygulamalar hem sağlık sorunlarına çözüm sunarken hem de estetik bir görünüm elde etmelerine yardımcı olabiliyor.
İşte tüm bu sebeplerden dolayı doğum kanalında yapılan bu daraltma, toparlama, sıkılaştırma işlemleri hem estetik olarak onlara bir avantaj sağlarken hem de bu sıkıntılara bir çözüm oluyor. Bu işlemlerden sonra en önemlisi hastaların en azından iki üç günlerini, hatta mümkünse bir haftalarını biraz daha ev istirahati şeklinde geçirmeleri bize çok önemli. Çünkü bu şekilde ev içinde kendilerinin bakımını, pansumanlarını iyi yaparlarsa, kendi tuvaletlerini kullanarak enfeksiyondan kaçınırlarsa, biraz daha yatay pozisyonda dinlenirlerse yapılan cerrahiler çok daha iyi iyileşir ve biz de çok daha iyi sonuçlar alırız.
Kadınlarda estetik ve kozmetik jinekolojik uygulamalar sonrası iyileşme süresi genellikle dört ila altı hafta arasında gerçekleşebiliyor.
Tabii ki iyileşme belli etaplardan geçiyor. O yüzden net görüntüyü almamız veyahut da sonuca ulaşmamız genellikle dört ila altı haftayı bulmaktadır.